Konumuz Ramazan Hoca, Ramazan Pişkin, Böçkün deniliyor. Ramazan Hoca ile ilgili ufak bir söyleşi yapacağız. Hocam, sizce Ramazan hocamız niye bu kadar sevildi?
Şimdi Reşit Hocam, hem yaşımız itibariyle hem okuduğumuz hem işimiz gereği çok gezip çok insanları gördüğümüzden dolayı Ramazan Hoca tamamıyla samimi ve gerçekleri anlatan. Biliyorsunuz ki hayatımızda şöyle bir durum var. Yani gerçekler herkes bazen duymak istemez ama herkes gerçekleri sever.
Evet.
Şimdi Ramazan Hoca'yı da toplumumuzun yani birçok katmanları sevdiği tarafı samimi ve sade oluşundan kaynaklıdır. Ramazan Hoca gerçekten ezberinde konuşan bir insan değildi.
Ramazan Hoca pek protokolden hoşlanmıyordu.
Doğrudur.
Bir protokol tarzı bir girişgah yapmıyordu. Az önce değindiğiniz gibi önceden bir çalışma yapıp o kağıt üzerinden bir hitap yapmıyordu. Genelde imamlar ya da din konusunda uzman insanlar böyle Arapça kelimelerle giriş yaparlar. İnsanların ilgisini kaybederler.
Doğrudur.
Bu genelde direkt konu üzerine konuşurdu, doğaçlama konuşurdu. Bir de yüz itibariyle de bizden biriydi. Pek öyle bakımlı bir insan değildi. Zengin değildi. Hepimizin bildiği gibi fakir. Şunu sıklıkla dile getirirdi. Ben yaptığım işin karşılığında bir ücret beklemiyorum. Bunu Allah için yapmak çok önemli bir şeydir. Hatta şöyle bir videosu var. Diyor ki benim YouTube, Instagram hesaplarım var. Ben bu hesaplar üzerinden bir para kazanmıyorum.
Ben de şahit oldum.
Bu hesaplar bir ticari hesap değil. Bir de şu cevabı çok güzel. Bunu yapanlara da bir sözüm yok diyor. Ben bunun üzerinden para kazanmıyorum. Ben bunu bir ticarete dökmüyorum. Dini istismar etmiyorum. Din üzerinden bir rantın peşinde değildi. Ama YouTube kanallarında, Instagram'larda, TikTok'larda para kazananlara da bir sözüm yok. İşte bu kelime bunun ne kadar masum olduğunu, ne kadar karşı tarafın görüşüne, fikrine de değer verdiğini anlatıyordu. Birinci sebep, bu cümle bence yeterlidir. Bizden biriydi. Bizden biri olması Bizden sevgi alması manasına gelir. Ramazan Hoca yaklaşık bir 5-6 senedir takip ediyoruz. Uzun zamandır takip ediyoruz. Başlarda bidat ve hurafeler konuşmalarında ben şahit olmuşum. Yani klasik bir din kimliğiyle daha önce konuşuyordu. Ama son dönemlerde benim gözlemlediğim yavaş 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 Kur'an eksenli bir konuşma ve Kur'an eksenli bir yaşam sürdürmeye başlamıştı. Benim en çok dikkatimi çeken ve ilgimi çeken, ona karşı sevgi beslememe sebep olan Kur'an eksenli bir yaşam yaşamaya çalışması ve Kur'an eksenli bir vaaz seçmesi, Kur'an eksenli bir muhabbet seçmesi. Bence sevilmesindeki tabii bir yerde nefret edilmesine sebep olan taraftır herhalde, öyle düşünüyorum. Peki hocam tam tersi, Ramazan Hoca'dan niye nefret ettiler?
Ya şimdi hocam şunu siz dini konusunda benden daha bilgili olduğuna eminim. Yalnız ben de Kur'an-ı Kerim'in Türkçe mealini iki sefer okuduğumu hatırlıyorum. Kur'an-ı Kerim'de de Allah-u Teala diyor ki benim ayetlerimi tebliğ edecek olanların, para karşılığında dinimi yayan kişilerin vay haline olduğuna, bir ayet olduğuna inanıyorum.
Sıklıkla Ramazan Hoca Hucurat Suresi'nin 13. ayetini söylerdi. Ey insanlar, şüphesiz ki biz sizi bir erkekle dişiden yarattık. Birbirinizle tanışmanız için sizi toplumlara, kabilelere ayırdık. Rum Suresinin 22. ayetinde gökleri ve yeri yaratması, dillerinizin ve renklerinizin farklı olması Allah'ın ayetlerindendir. Bu burada ırkçılardan tepki almış olabilir. Sık sık tarikatları dile getirirdi. Mezhepleri dile getirirdi. Tarikatlara uymayın, Kur'an'a uyun. Mezheplere uymayın, mezhepler, tarikatlar bir yorumdur. Ama dinin kaynağı Kur'an'dır ve son döneminde, daha önce değindiğim gibi son döneminde Kur'an eksenli yaşamaya başladı, Kur'an eksenli konuşmaya başladı. Burada tarikatlardan, mezheplerden tepki alıyordu. Gene ben sözleri üzerinden götürüyorum daha çok. Bunu da söylerdi. İzimlerden nefret ediyorum. Kemalizmden, apoizmden, bütün izimlere karşıyım. Tağut kelimesini sıklıkla kullanırdı. Allah'ın dışında tapılacak değer olmadığını ve sadece ona kulluk etmemiz gerektiğini defalarca söylerdi. İşte sevgisinin yanında nefret edilmesinin de bunlara bağlı olabileceğini düşünüyoruz.
İyyâke ne'budu ve iyyâke nesta'in ayetinin içini dolduran bir insandı. Nedir İyyâke ne'budu ve iyyâke nesta'in? Ancak sana ibadet ederiz, ancak sana kulluk ederiz. Sadece senden medet umar ve yalnız senden yardım isteriz. Ben biraz açacağım hocam burayı. Seni çağırır, seni davet eder ve sana yalvarırız. Ve ancak senden icabet bekleriz. Senden başka kimseye acziyetimizi bildirmeyiz, merhamet dilenmeyiz, kendimizi acındırmayız. Hayatınız boyunca Kur'an'ı rehber edinir, referans alırız. Karşılaştığımız sorunların çözümünde Kur'an'a başvururuz, ondan yardım isteriz. Benim İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in'de kelime anlamı verdim ve biraz da üzerine yorum yaptım. Ramazan hocamız da bu düsturda yaşayan bir insandı. Konuşmalarında şu üzülür, bu kırılır, bu beni kınar, bu benden nefret eder kaygısı yoktu. Beni Allah kınamasın, kim kınarsa kınasın tarzında konuşurdu. O yüzden derler, doğru konuşanı dokuz köyden kovarlar. Toplumda çok büyük sevgi olmasına rağmen işte saydığımız bu nedenlerden dolayı da bir nefret kitlesi de vardı gibi. Hem İyyâke ne'abdu diyeceğiz, beraberinde diyeceğiz ki bu sefer ya Veysel Karani, ya Şeyh Sani, Havse Sani ya da ya Şeyh Abdülkadir Geylani diyeceğiz. Yani sözümüzle çelişiyoruz. Şeyh Abdülkadir Geylani bana bir çocuk nasip et. Ya Veysel Karani bana mal mülk nasip et. İyi bir eş nasip et gibi isteklerde bulunuyoruz.
Çok çok batıl inançlardır bu.
Yani araya aracı koyuyoruz. Araya aracı koymuş oluruz.
Batıl inançlardır.
Halbuki Allah ben size şah damarınızdan yakınım diyor ve benden isteyin.
Niye başkasından istiyorsunuz? İse sadece Rabbimizden isteyeceğiz. Yani her yerde, yani bu kainata baktığın zaman, yani yürürken yolda bakarsan, gökyüzüne bakarsan, bunun muhakkak bir yaratıcısı olduğunu şüphesiz. Hiçbir şey kendi kendine oluşmadığını ve o her şeye hakim olduğunu. Ya biz bugün 21. yüzyıldayız. Dünyanın farklı bir yerinde, herhangi bir yerinde canlı olarak izleyebiliyoruz. Veya bir başkası bizi canlı olarak izleyip ve dinleyebiliyor. Bizim icat ettiğimiz bu teknolojiyle, peki bu kainatı yaratan ve bizi yaratan, <laughs> bütün teknolojinin yani milyon katına sahip yaratıcısı, hazırlayıcısı ve bunun yaratıcısı ve ne dilersen dile muhakkak ki olacak ama olmuyorsa da
Bütün teknolojilerin sahibi. Sahibi, yaratıcısı, hazırlayıcısı, icat yapan odur, biz sadece keşfederiz.
bizim herkesten tekrardan istirhamımızın Kur'an-ı Kerim'in Türkçe mealini ve Arapçasını beraber okurlarsa devam.
Yani hatmedelim, bir an evvel Kur'an'ı bitirelim, seslendirip geçelim mantığıyla değil, anlamaya çalışalım, hayatımıza tatbik etmeye çalışalım.
Kesinlikle hocam. Kesinlikle hocam.
Evet.
Aynı fikirdeyiz. Yine de çok teşekkür ederim.
Bazen böyle 5. vitese takar gibi kendisiyle ne dediğini anlamıyor.
Doğrudur.
Hemen bitirmeye çalışıyor.
İdrak etmemiz lazım hocam.
Bu mantık iyi bir mantık değil. Seslendirme üzerinden bir hayır kazanmayız. Anlam üzerinden ve bunu yaşayarak ancak hayır kazanırız. Bunu bilincinde olalım.
Kesinlikle. Kur'an şifreli değildir. Bunu kesin ve kes bilsin. Çünkü Allah bunu apaçık bir ayet olarak göndermiştir.
Mubindir. Mubindir.
Bunu indirmiştir. Ayetlerin anlaşılmayan konuları olmadığını inanıyorum hocam, okuduğum kadarıyla.
Sadece hocam şunu da yapmayalım. Sadece seslendirmeyelim. Okuyup anlamaya çalışalım.
Kesinlikle.
Elimizden geldiği kadar Kur'an dilini öğrenmeye çalışalım.
Evet hocam.
Arapça ile beraber Kur'an dilini öğrenmeye çalışalım. Kimseye bağımlı olmayalım. Kimseye boyun bükmeyelim. Şu imam bunu dedi, diğer imam şunu dedi çelişkisi içinde kalmayalım. Kendimiz birebir ayetten anlamaya çalışalım.
Hocam özür dileyerek istemem.
Hayatımıza idrak edelim. Burada şu sözü vardı hocam, şimdi aklıma geldi.
Özür dilerim.
Öldüğüm zaman üzerinden Fatiha okumayın.
O da olabilir.
Bunu bütün Müslüman kardeşlerimize söylüyoruz. Bu Kur'an diriler için indirilmiş. Bu Kur'an bir hayat nizamı sunulması için gelmiş. Yasin suresinde siz ölülere işitiremezsiniz der.
Doğrudur hocam.
Bu Kur'an diriler için geldiğini bilen bir insan zaten adam yeterince, hatta geçen de birisi mesaj atmıştı bana, yorum yapmıştı pardon. Demişti adam Fatiha okunmasın demiş, ne olur kimse okumasın. Yani biraz sistemde bulunmuş. Ben de şöyle bir cevap vermiştim. O hayatı boyunca çok da güzel Fatihalar okuldu. Anlamını idrak etti, hayatına yansıtmaya çalıştı. İnanın siz okusanız da zaten ölü olduğu için hiçbir faydası olmayacak. Çünkü amel defteri kapanmıştır.
Şüphesiz. Kendisi zaten söylüyor.
O amel defterini dünyadayken doldurdu. Biz zahiri olarak söylüyoruz, iyi doldurdu. Cenaze namazına ikimiz de gittik.
Evet hocam.
Cenaze namazında izlenimleriniz, gördükleriniz, hissettikleriniz,
Benim bir cenazem olduğu zaman yakın arkadaşım sadece benim için oraya geldiğini veya bazı başka cenazeler menfaat için gittiklerini görüyordum. Ramazan Hoca'da gördüğüm şu var. Mesela benim, senin gibi gelen arkadaşlarımızın hiçbir ne dünya bir çıkarı ve bir ilişkisi olmayan ve hiçbir zaman Ramazan Hoca'yı şahsını görmeyen, çok da merak ettim.
beklenti yok.
Bir hafta önce niyetlenmiştim gidip onu görmeyi, ziyaret etmeyi, misafir etmeyi, onunla münazara etmeyi, ondan bilgi almayı çok istedim, kısmet olmadı, gidemedim.
Evet.
Kısmetimiz yani cenazesiyle ilgili oraya gelen insanların Balıkesir'den, İstanbul'dan, Tekirdağ'dan, başka Trabzon'dan, yani Türkiye'nin farklı bir illerinden geldiğini gördüm. Bunları getiren yegane güç o insanın samimiyeti ve gerçekten gelenlerin tamamı yalnız ve yalnız Allah rızası için oraya geldiklerini gördüm. Ve Ramazan Hoca'nın şahsı bir kuldu, bizim gibi bir kuldu.
Kalabalıktı değil mi hocam?
Çok kalabalık. Cenaze saati 12'de söylemişti bize. Biz saat galiba 10.30-11 gibi vardık oraya. Yalnız cenazesini saat, evet Ulu Cami'ye vardık.
Ulu Cami'ye vardık.
Cenazesini mezarlığa götürdüğünü söylediler saat 10'da. Biz gittiğimizde hala Çifte Havuzlar Mezarlığı'nda yani inanılmaz bir sel vardı.
Çifte havuzlar mezarlığına.
İnanılmaz bir ilgi vardı. Cenaze dedikleri saat 12'de olmuş olsaydı kimsenin tahmin edemeyeceği kadar insanların oraya geldiği
Katılım çok fazla olacaktı. Belki de güvenlik zafiyeti olacaktı. Belki de izdiham yaşanacaktı. Bunlar yaşanmasın diye belki öne alınmıştı.
olabilir. Tabii ki bunlar var. Yalnız devletimiz o konuda güçlü olduğuna inanıyorum. Yani provokasyona izin vermeyecek kadar cenazesini daha da yani 12'sinde söylemişse çünkü herkesçe biliniyordu. Türkiye'nin her yerinde sevilen bir insandı. Herkesin cenazesine geleceğini tahmin ediliyordu. Bence güvenlik görevlilerimiz bu konuda bana göre yapmamaları gereken güvenini alıp çünkü nitekim başka bu dini mensup olan liderlerin cenazelerini de gördük. Nasıl güvenini alındıysa bu insanın da güvenini alınabileceğine inanıyordum şahsen.
Evet.
Ben öyle bir şey bekliyordum. Biz bu dünyadayken o insana bir değer vermediğimize inanıyorum. Sahip çıkmadığımıza inanıyorum.
Evet.
En azından cenazesine keşke bu sevenlerin hepsi bir arada biz omuz omuza o insanı defnetseydik çok daha mutlu olurduk. Daha sevinirdik. Maalesef olmadı sevgili hocam.
Ben de gördüm hocam, dediğiniz gibi 10.30 gibi biz camiye vardık. Dedik ki en azından önceden gidip yerimizi ayırtalımdan ziyade yani karınca misali bizim de safımız belli olsun.
Doğrudur.
Bir de az önce değinmiştiniz. Daha önce gitmek istedik. Bir de Batman yakın olmasına rağmen bu bizim vefasızlığımız.
Kesinlikle.
Onun da böyle canlı bir sohbet yapamadık. Canlı bir soru cevap münazara yapamadık. Orada biraz vicdanımız sızladı herhalde. Ayaklarımız bizi direkt oraya götürdü.
Maalesef. Maalesef.
Ve az önce siz de değindiniz. Oradaki insanların kadraja girmek gibi bir niyetleri yoktu.
Asla hocam.
Oradaki insanların şu parti vitrininde olayım, şu parti benden memnun olsun, şu cemaat benden memnun olsun. Benim şeyhim, liderim yarın öbür gün beni burada görsün ki dünyevi olarak yolum açılsın, ben de bu toplumun içinde yer alayım diye gelmediler.
Kesinlikle.
Tümüyle ona karşı en azından biz ikimiz adına bunu söyleyebiliriz. Bir vefasızlık, kıymetini bilememek. En azından son yolculuğuna biz de şahit olalım.
Kesinlikle hocam.
O havayı soluyalım.
Bunu görelim diye gittik.
Siz keşke hocam Ramazan Hoca'yı da buraya davet etseydim. Fikrim de oydu. Bir gün onu davet edip misafir etmek istedim. Yani inşallah ne diyelim, onu ödemedi gün başka hocalar çıkarsa kesinlikle.
İnşallah başka Ramazan hocalar çıkarsa kıymetini biliriz. Her zaman yaptığımız gibi ölürken değil de yaşarken kıymetini biliriz. Onlardan feyizlenmeyi, faydalanmayı yaparız. İnşallah Ramazan Hoca şehit midir? Biz sık sık şu şehittir, bu şehittir, bu şehit fadlındadır deriz.
Ramazan Hoca hani İstanbul'a gidiş amacı sadece dini yaymaktı. Allah'ın kelamını yaymak için orada bulunuyor. Benim kanaatim tabii ki budur. Onu ancak yine de Rabbim biliyor. Ve namazın üzerine şehit edilmesi bu yani şehit olduğunu gösterir. Ama yine de biz onu kesin hüküm diyemeyiz.
Hazreti Ömer, Hazreti Ali'de olduğu gibi onlar da namaz önünde
Evet. Yani Hazreti Osman Kur'an okurken şehit olması gibi.
şehit düşmüşlerdir.
Ama biz kesin bu hükmü vermemiz söz konusu olamaz. Onu ancak yine Rabbim bilir. Yalnız bize söylenilen, okuduğumuz kadarıyla biz bu insana şehit diyebiliriz hocam.
Evet, Allah yolunda öldürülenler için ölüler demeyin. Aslında onlar diridirler ancak siz anlayamazsınız. Bakara 154. Batini olarak kimin şehit olduğunu, kimin cehennemlik, cennetlik olduğunu biz bilemeyiz. Haddimize de değil. Yalnız zahiri olarak biz Ramazan Hoca'nın fisebilillah cümlesine binaen kendisi Allah yolunda konuştu, Allah yolunda bir yaşam sürdürdü. Biz buna binaen diyoruz. Zahiri olarak inşallah şehittir. Şu cümleyle bitirmek istiyorum hocam.
Buyurun hocam.
En azından bunu öldüren ya da öldürenler, öldürtenler, azmettirenler için şunu söylemek isterim. Maide 32. ayette kim haksız yere bir cana kıyarsa bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Ve bunun cezasını da bilsinler. Bütün insanlığı öldürmenin Allah nazarında ne kadar büyük olduğunu bilsinler.
Şüphesiz.
Allah Ramazan hocamıza rahmet, cennet nasip etsin, rızasını nasip etsin.